Yargıdaki sorunların artma nedeni yargının siyasallaşmasıdır. Yargının iktidarın elinde adeta bir e, demokrasinin e, kılıcı gibi muhalefetin üzerinde sallandırılmasından kaynaklanan sorunlardır. Bunları çok iyi biliyoruz ve dolayısıyla gerçekten Türkiye'de yargı konusunda atılması gereken adımlar var ama Adalet Bakanı'nın dediği gibi Türkiye'de yargı bağımsız değil. Yargı fazlasıyla bağımlı, taraflı, siyasallaşmış durumdadır ve buna acilen son verilmesi gerekiyor. Buna son vermediğimiz sürece adalet sistemindeki bu çöküş ülkeyi çok büyük felaketlere sürüklemeye devam edecektir. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemini ayakta tutmak uğruna adalet sisteminin çökertilmesi aslında ülkedeki büyük sorunların kaynağını oluşturuyor. Bir başka önemli konu değerli basın emekçileri tabii ki ekonomi. Ekonomi deyince ilk başta bakacağımız yer bir yandan Merkez Bankası'na bakıyoruz, bir yandan da hazineye bakıyoruz ve baktığımızda her iki yerde de gerçekten bir ciddiyetsizlik görüyoruz. Bunca ekonomik krizin içinde, bunca büyük ekonomik sorunların içinde bu denli bir ciddiyetsizlik aslında karşı karşıya olduğumuz sorunları açıklaması açısından da önemli bir fotoğraf veriyor bize. Merkez Bankası Başkanı ortada yok. yirmi gün olmuş. Merkez Bankası Başkanlığı ile ilgili bir sürü aslında haber var, bir sürü e, yorum var. Bunlara bırakın yanıt vermeyi, kendisi ortada yok. Kaldı ki bugün Merkez Bankası'nın neden özerk olması gerektiği konusu daha net bir şekilde anlaşılır durumdadır. Merkez bankaları bağımsız olduğunda başka sorun yaratıyor, siyasete bağlı olduğunda başka sorun yaratıyor. Oysa merkez bankaları özerk olmalı, denetime açık olmalı ve dolayısıyla da bu özerklik sayesinde siyasetle ve piyasayla arasında mesafe koyabilir olmalı. Oysa bizim Merkez Bankamız bir tarafıyla siyasete bağımlı, bir tarafıyla da uluslararası finansa bağlı. Dolayısıyla Merkez Bankası'nın başına gelen insanlar da bir liyakatla, bir Merkez Bankacılığı Başkanlığı anlayışıyla değil, işte böyle bir atama aklıyla geliyor. Bu atama aklının sonucu da işte bu gayri ciddiliktir. Dolayısıyla bugün para piyasalarında, para politikasında ne olacağı konusu tartışılmaktan daha çok Ee, Sadık Efendi'nin e, tahminleriyle Merkez Bankası Başkanı'nın ailesiyle ilgili mevzular e, konuşuluyor, görüşülüyor ama biz ciddi bir enflasyonla mücadele programını Merkez Bankası'ndan dinleyemiyoruz. Hiçbir tahminleri tutmadığı gibi bırakın tahminleri tutturmayı, istikrarsızlığı körükleyen bir Merkez Bankacılığı ve Merkez Bankası Başkanı karşımızda.
Tabii Merkez Bankası böyle de hazine farklı mı? Sayın Şimşek'in açıklamalarını da baktığımızda aslında aynı sıkıntıları, aynı sorunları, aynı ciddiyetsizliği orada da görüyoruz. Bir bütçe faciasıyla karşı karşıyayız. Evet, bir bütçe faciası var. Bu bütçe faciasının e, iki bin yirmi üç yılı tablosu zaten iki bin yirmi dördün nasıl olacağını da bize gösteriyor. iki bin yirmi üç yılında bütçe açığı tahmini yaklaşık yedi yüz milyar lira e, civarındaydı. Hatta yedi yüz milyar liranın altındaydı. Sonra ek bütçe yaptık, hatırlayacaksınız. bir nokta yüz yirmi trilyonluk bir ek bütçe yapıldı. bir virgül yüz yirmi trilyonluk ve o ek bütçe deprem için yapıldı. O ek bütçenin üçte ikisi depreme ayırdı kaynaklarını ve o ek bütçe denk bütçe olarak yapıldı. iki bin yirmi üçün ortalarında. Peki denk bütçe yapıldıysa bütçe açığı demek ki yine altı yüz yetmiş beş milyar lira olarak kalması gerekirken neredeyse iki katına çıktı. bir nokta dört trilyon bütçe açığı verildi. Daha vahimi, faiz ödemeleri çıktıktan sonraki açık bile başlangıçtaki altı yüz yetmiş beş milyarın üzerinde yedi yüz milyar lira. Facia bununla da sınırlı kalmıyor. iki bin yirmi dört yılı başlangıç bütçe açığı tahmini iki nokta yedi trilyona çıkıyor. Yani iki bin yirmi üçte verilmiş olan açığın iki katına çıkıyor. Ve sorduğumuzda bu bütçeyi nasıl finanse edeceksiniz, bu açığı nasıl finanse edeceksiniz diye sorduğumuzda genel kurulda bütçe görüşmelerinde Sayın Şimşek cevap verememişti. Şimdi cevap vermeye başlamış. Diyor ki tasarruf yapmalıyız. Defterin son yaprağına kadar ben kullanıyorum diyor. Vallahi bravo. Böylece ne defterlerin son yaprağına kadar kullanırsak, valiler kahve içmeyi keser, tanıtıma son verir, arabaya binmez, atla gidip gelirlerse iki nokta yedi trilyonu kapatacak. Şimdi Şimşek'in ufku bu. Rakamları bilmiyor değil, bence çok iyi biliyor. Fakat algı yönetimi. Yani Fahrettin Altun'dan gerekli dersleri almış, algı yönetimini nasıl yaparız? Bunun peşinde ve bunu yapmaya devam ediyor. Sayın Şimşek, iki nokta yedi trilyonluk bütçe açığını kapatmanın yolu evet tasarruftan geçiyor. Ama nerede tasarruf yapacağınız önemli. Ben size söyleyeyim. Saraydan başlayacaksınız. Bir, sarayda tasarruf yapacaksınız. İki, kamu özel işbirlikleri konusunu ele alacaksınız. Bu konuyu yeniden değerlendirip bu konudaki ödemeler üzerinden tasarruf yapacaksınız.
İletişim Başkanlığı konusunu da tasarruf genelgenizin içine yazabilirsiniz. Ama en büyük tasarrufu tartışmasız olarak savunma sanayi dediğiniz, yani savaş bütçesinden yapacaksınız. Eğer bu ülkede silahlanmaya, militarizme, savaşa bu kadar kaynak gidiyorsa siz bırakın bu bütçe açığını kapatmayı, iki nokta yedi trilyon olan bütçe açığı yıl sonunda üç buçuk dört trilyona kadar büyüyebilir, bu potansiyeli taşıyor. Artı bu bütçe zaten yıl sonunu görmeyecek. Siz yine bir ek bütçe yapmak zorunda kalacaksınız. Kürt sorunun barışçıl demokratik çözümünü mümkün kılamadığınız sürece hala Suriye'nin kuzey ve doğusuna, hala Irak'ın kuzeyine sürekli sınır ötesi operasyon adı altında yoğun bir savaş sürdürdüğünüz sürece bu bütçeden tasarruf çıkmaz. Çıkmadığı gibi de aslında bütçe açık verir ve bu bütçe açığına da toplum katlanır. Toplumun katlandığı nedir? Yoksulluktur. İşte torba yasa geliyor meclise. Bu torba yasaya baktığınızda toplumun nasıl büyük bir yoksulluğa katlandığını, nasıl bir maliyetle karşı karşıya kaldığını bu torba yasanın içine baktığınızda görmek mümkün. Şimdi enflasyon tahminlerini TÜİK'e rağmen tutturamayan, döviz kurlarını her türlü baskılamaya rağmen tutturamayan, orta vadeli programla ciddi sapmalar daha Ocak ayında yaşandığı bir ortamda torba yasada e, destek olarak çıka çıka destek sermayeye destek çıkıyor. kırk milyar liralık destek elli yedi milyara çıkıyor. Çalışan başına beş yüz liradan yedi yüz liraya işsizlik sigortası fonundan bir destek çıkıyor. Adı üzerinde işsizlik sigortası fonu. Yani işsiz kalanlara destek amaçlı oluşturulmuş bir fon işverene desteğe dönüşmüş durumda. Tabii torba yasaya baktığımızda emekliler de var bu torba yasanın içinde. E, emeklilikte biliyorsunuz çok büyük adaletsizlik var. E, E Y T ile beraber bu adaletsizlik maalesef daha da büyüdü. Stajyerler, çıraklar, e, onların çalışma e, günleri sayılmadı. Prim ödemiş olmalarına rağmen sayılmadı ve bir milyonun üzerinde insan bu haktan yararlanamadı. Emekli olanlarla beraber bugün on altı milyon civarında Türkiye'de emekli var. Fakat bunların çok büyük bir kısmı açlık sınırının altında bir maaşa mahkum edilmiş durumda.
En az emekli maaşı on bin lira yapıldı. Asgari ücret on yedi bin lira, açlık sınırı şu anda on beş bin lira, yoksulluk sınırı neredeyse elli bin lira. Şimdi bu rakamları karşılaştırdığınızda on bin lira, en az emekli maaşının on bin lira olması e, aslında altı milyon emeklinin açlık sınırının çok altında yaşamaya mahkum edilmesinden başka bir şey değil. Diğer taraftan yüzde otuz yedi civarında olan emekli zammı yüzde kırk ikiye çıkartıldı. Bu yüzde beşlik artışla e, emeklilere e, bir e, seçim e, e, döneminde bir e, artış sağlanmış oldu. Fakat bu artışın da e, bir karşılığı yok. Biz asgari ücret tartışmalarında şunu dile getirmiştik DEM Parti olarak. Dedik ki asgari ücret yoksulluk sınırının yarısı olsun. Bugün yoksulluk sınırı neredeyse elli bin lira. Yani asgari ücretin yirmi beş bin lira olması ancak yoksulluk sınırında dört kişilik bir ailede iki kişi çalışıyorsa tutunma ücretidir. Emekli maaşı, en düşük emekli maaşının da bu düzeyde olmasını savunduk. Ama maalesef en düşük emekli maaşı on bin lira. Bu da e, ciddi anlamda e, Türkiye'deki yoksulluğa işaret ediyor. Hem çalışan yoksulluğu, hem emekli yoksulluğu, hem kadın yoksulluğu, hem çocuk yoksulluğu. Bütün bunları bir araya getirdiğinizde aslında bu ekonomi politikalarının yaratmış olduğu maliyeti görüyoruz. E, torba yasada önemli bir muhalefetimiz var. E, bunu e, Plan Bütçe Komisyonu'ndaki görüşmelerde de dile getirdik. Önergelerimizi verdik ama e, verdiğimiz önergeler tahmin edebileceğiniz gibi sermaye dostu, sermayeyi desteklemekten başka hiçbir amacı olmayan A K P, M H P gruplarının e,